Bismillahirrahmanirrahim. Ahiret kardeşlerime mühim bir ihtar. İki maddedir. Birincisi, Risale-i Nur'a intisap eden zatın en ehemmiyetli vazifesi onu yazmak ve yazdırmaktır ve intişarına yardım etmektir. Onu yazan veya yazdıran Risale-i Nur talebesi ünvanını alır ve o ünvan altında her yirmi dört saatte benim lisanımla belki yüz defa, bazen daha ziyade hayırlı dualarımda ve manevi kazançlarımda hissedar olmakla beraber benim gibi dua eden kıymettar binler kardeşlerin ve Risale-i Nur talebelerinin dualarına ve kazançlarına dahi hissedar olur. Hem dört vecihle dört nevi ibadeti makbule hükmünde bulunan kitabetinde hem imanını kuvvetlendirmek, hem başkalarının imanlarını tehlikeden kurtarmasına çalışmak, hem hadisin hükmüyle bir saat tefekkür bazen bir sene kadar bir ibadet hükmüne geçen tefekkür imaniyi elde etmek ve ettirmek, hem hüsnü hattı olmayan ve vaziyeti çok ağır bulunan üstadına yardım etmekle hasenatına iştirak etmek gibi çok faydaları elde edebilir. Ben kasemle temin ederim ki bir küçük risaleyi kendine bilerek yazan adam bana büyük bir hediye hükmüne geçer. Belki her bir sayfası bir okka şeker kadar beni memnun eder. İkinci madde, maat teessüf, Risale-i Nur'un imansız ve emansız cin ve ins düşmanları onun çelik gibi metin kalelerine ve elmas kılıç gibi kuvvetli hüccetlerine mukabele edemediklerinden çok gizli desiseler ve hafi vasıtalar ile haberleri olmadan yazanların şevklerini kırmak ve fütur vermek ve yazıdan vazgeçirmek cihetinde şeytancasına hücum edip darbe vuruyorlar. Hususan burada ihtiyaç pek çok ve yazıcılar çok az ve düşmanlar çok dikkatli, kısmen talebeler mukavemetsiz olduğundan bu memleketi o nurlardan bir derece mahrum ediyor. Benimle hakikat meşrebinde sohbet etmek ve görüşmek isteyen adam hangi risaleyi açsa benimle değil hadim-i Kur'an olan üstadıyla görüşür ve hakaiki imaniyeden zevkle bir ders alabilir. Manevi bir ihtar ile bir iki ince meseleyi size yazıyorum. Birincisi, geçen Ramazan-ı Şerif'te ehli sünnetin selamet ve necatı için edilen pek çok duaların şimdilik aşikare kabulleri görünmemesine hususi iki sebep ihtar edildi. Birincisi, bu asrın acip bir hassasıdır. Bu asırdaki ehli İslam'ın fevkalade saf derunluğu ve dehşetli canileri de Âli Cenab'ını affetmesi ve bir tek haseneyi, binler seyyiatı işleyen ve binler manevi ve maddi hukuku ibadı mahveden adamdan görse ona bir nevi taraftar çıkmasıdır. Bu suretle ekalli kalil olan ehli dalalet ve tuğyan, safdil taraftarla ekseriyet teşkil ederek ekseriyetin hatasına terettüp eden musibet-i âmmenin devamına ve idamesine belki teşdidine kader ilahiyeye fetva verirler, biz buna müstahakız derler. Evet, elmas bildiği ahiret ve iman gibi halde Yalnız zaruret-i katiye suretinde şişeyi, dünya ve mal gibi ona tercih etmek ruhsat-ı şer'iye var. Yoksa küçük bir ihtiyaçla veya heves ile veya tamah ve hafif bir korkuyla tercih edilse eblehane bir cehalet ve hasarettir, tokata müstahak eder. Hem Ali Cenabane affetmek ise yalnız kendine karşı cinayetini affedebilir, kendi hakkında vazgeçse hakkı var. Yoksa başkalarının hukukunu çiğneyen canilere afıvkârane bakmaya hakkı yoktur, zulme şerik olur. İkinci sebep, yazmaya izin olmadığından yazılmadı. İkinci mesele, kardeşlerim, Eskişehir hapishanesinde ahir zamanın hadisatı hakkında gelen rivayetlerin tevilleri mutabık ve doğru çıktıkları halde ehli ilim ve ehli iman onları bilmemelerinin ve görmemelerinin sırrını ve hikmetini beyan etmek niyetiyle başladım. Bir iki sayfa yazdım, perde kapandı, geri kaldı. Bu beş senede beş altı defa aynı meseleye müteveccih olup muvaffak olamıyordum. Yalnız o meselenin teferruatından bana ait bir hadiseyi beyan etmek ihtar edildi şöyle ki. Hürriyetin bidayetinde Risale-i Nur'dan çok evvel kuvvetli bir ümit ve itikat ile ehli imanın meyusiyetlerini izale için istikbalde bir ışık var, bir nur görüyorum diye müjdeler veriyordum. Hatta hürriyetten evvel de talebelerime beşaret ederdim. Tarihçe hayatımda merhum Abdurrahman'ın yazdığı gibi Sünuhat misüllü risalelerde dahi ben bir ışık görüyorum diye dehşetli hadisata karşı o ümitle dayanıp mukabele ederdim. Ben de herkes gibi o ışığı siyaset aleminde ve hayat-ı içtimai İslamiye'de ve çok geniş bir dairede tasavvur ederdim. Halbuki hadisat alem beni o gaybi ihbarda ve beşarette bir derece tekzip edip ümidimi kırardı. Birden bir ihtar gaybi ile katı kanaat verecek bir surette kalbime geldi. Denildi ki, ciddi bir alaka ile senin eskiden beri tekrar ettiğin bir ışık var. Bir nur göreceğiz diye müjdelerin tevili ve tefsiri ve tabiri sizin hakkınızda belki iman cihetiyle alem-i İslam hakkında dahi en ehemmiyetlisi Risale-i Nur'dur. Bu ışıktır. Seni şiddetle alakadar etmişti ve bu nurdur ki eskide de tahayyül ve tahminin ile geniş dairede belki siyaset aleminde gelecek mesudane ve dindarane haletlerin ve vaziyetlerin mukaddimesi ve müjdecisi iken bu muaccel ışığı o müeccel saadet tasavvur ederek eski zamanda siyaset kapısıyla onu arıyordun. Evet, otuz sene evvel bir hissi kablel vukuyla hissettin fakat nasıl kırmızı bir perdeyle siyah bir yere bakılsa karayı kırmızı görür, sen dahi doğru gördün fakat yanlış tatbik ettin, siyaset cazibesi seni aldattı.
Bismihi subhanehu ve min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi aşirati dekaiki umrikum fi dünya vel ahirete amin. Her türlü noksan sıfatlarına uzak olan Allah'ın adıyla hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile beraber tesbih, tenzih ediyor bulunmasın. İsra kırk dört. Dünya ve ahiret hayatınızdaki dakikaların aşireleri adedince Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmeti Kur'aniye'de muktedir, kuvvetli arkadaşlarım. Bu defa me'mulüm fevkindeki kaleminizde manevi hediyeniz ispat etti ki, ihtiyar, zayıf, aciz bir Said yerine genç, kavi, iktidarlı çok Saidler sizler de vardır. Aynı ruh, aynı ifade, aynı iman, hadsiz şükür ve sena olsun ki Rabbi Rahim sizleri Risale-i Nur'a hami, naşir, sahip, şakirt eylemiş, bizlere pek çok ağır müşkülat içinde kutsi hizmete muvaffakiyet ihsan etmiş, zaman ve zemin sizlerle çok müştak olduğum uzun konuşmayı hoş görmediği için kısa kesip ruhu canımla her birinize binler selam, maşallah, barekallah derim. Bu mübarek şuhuru selasede duanıza çok muhtaç kardeşiniz Said Nursi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.